Memur maaşlarına yapılacak zam oranı enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Temmuz-Kasım enflasyonu %7.02 olarak gerçekleşti. Kesin veri için geriye sadece Aralık ayı enflasyon verisi kaldı. Merkez Bankası'nın beklenti anketindeki enflasyon tahminine göre ise SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı %7.96'yı bulacak. Bu rakamlara göre polis, hemşire, bekçi ve öğretmen 2021 maaşları ne kadar olacak? 2021 memur maaş zammı ne kadar? Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Temmuz-Kasım enflasyonu %7.02 olarak gerçekleşti. Kesin veri için geriye sadece Aralık ayı enflasyon verisi kaldı. Merkez Bankası'nın beklenti anketindeki enflasyon tahminine göre ise SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı %8'i bulacak. Bu tahmin gerçekleşirse gelirlerde 507,48 liraya varan artış yaşanacak. En yüksek aylık net 6.375 lira 37 kuruştan 6.882 lira 85 kuruşa çıkacak. 5 aylık enflasyon %7.02 olurken zammın belli olması için geriye sadece Aralık ayı verisi kaldı. 2021 en düşük memur maaşı 3.918 lira. Aile yardımı hariç en düşük memur maaşı 3.719 liradan 3.905 ya da 3.918 liraya çıkacak. 2021 öğretmen maaş zammı ne kadar? Öğretmenler 4'ün biri Temmuz 2020'de 4480 lira maaş alırken öngörülen rakamlara göre Ocak 2021'de 5226 lira maaş alması bekleniyor. 9'un biri derecesinde öğretmenler 2020'de 4196 lira maaş alırken öngörülen rakamlara göre %8 zam gelmesi halinde 335,68 lira iken Ocak 2021'de 4531 lira maaş alması bekleniyor. 2021 polis maaşları ne kadar olacak? Dördün biri başkomiser 6580 lira alırken yeni maaşı 467 lira artarak 7047 lira olması bekleniyor. 2020 bekçi maaşı zammı ne kadar? Çarşı ve mahalle bekçisi 9'un 4'ü 3590 lira alırken yeni maaş zammıyla birlikte bu rakam 255 lira artarak 3845 liraya çıkması bekleniyor.
2021 hemşire maaşı zammı ne kadar? Hemşire maaşlarında 9'un 4'ü 317 TL'lik bir artış bekleniyor. Buna göre 4470 lira alan bir hemşire yeni zamla birlikte 4787 lira almış olacak. 2021 memur emeklisi zammı ne kadar olacak? 2021 yılında olası senaryo gerçekleşirse memur 3812 lira ücret alırken yeni maaşı 270 lira artarak 4082 lira olacak. Memur emeklisi ise 2717 lira ücret alırken yeni maaşı 193 lira artarak 2910 lira olması bekleniyor. Son enflasyon oranı açıklandı. Enflasyon Kasım'da %2,3 artarken yıllık bazda %14,03 oldu. Ekonomistlerin Kasım ayı için enflasyon beklentileri en düşük %0,75, en yüksek %1,80 aralığında yer almıştı. Enflasyon Kasım'da yılın zirvesini gördü. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre tüketici fiyat endeksi Kasım'da bir önceki yılın aynı dönemine göre %14,03 artış kaydetti. Aylık bazda artış ise %2,3 oldu. Bugünkü enflasyona göre SSK ve Bağkur emeklileri de Ocak ayında %7'lik zam alacak. Kesin zam oranı Aralık enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte 4 Ocak'ta belli olacak.